Birliğimiz, Balkanlardan Orta Asya'ya kadar uzanan bir alanda dost ve kardeş ülkelerimizin yerel yönetimleri arasında işbirliğini, kardeşliği, birlik ve beraberliği geliştirmek, ekonomik, sosyal ve kültürel alanlarda ortak projeler yürütmek, şehir yönetimlerinin sorunlarına çözüm üretmek ve yeni şehir kültürü modelleri oluşturmak amacıyla on iki Kasım iki bin üçte sizlerin tensipleriyle kuruldu. otuz farklı ülkeden üyemizle Balkanlardan Kafkasya'ya ve Orta Asya'ya uzanan coğrafi alanda dost ve kardeş ülkelerde yerel yönetimler arasında işbirliğini geliştirmeye yönelik çeşitli program ve projelerimiz devam ediyor. Dünyanın en büyük yerel yönetim birliklerinden biri olan Türk Dünyası Belediyeler Birliği olarak tüm kardeş şehirlerimizle bağlarımızı her geçen gün daha da sağlamlaştırıyoruz. Birliğimiz sayesinde asırlar öncesine uzanan ortak kültür ve medeniyet mirasımızı yerel yönetimler, siyaset, ekonomi, eğitim ve sanat gibi alanlardaki işbirliğimizi ve dayanışmamızla taçlandırıyoruz. Özellikle yerel yönetimler konusunda ülkemizin sahip olduğu tecrübeleri birliğimize üye belediyelerle de paylaşarak şehirlerimizi her alanda kalkındırmak için yoğun gayret gösteriyor ve bugün bu salonda bulunan Türkiye'deki üyelerimizin mali destekleriyle projeleri yürütüyoruz. Türk Dünyası Belediyeler Birliği olarak en büyük gayemiz şehirlerimizin ruhuna uygun hareket etmektir. Bizler büyük bir azim ve kararlılıkla çalışmalarımızı bu doğrultuda sürdürmeye devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye sizin liderliğinizde tarihte olduğu gibi gölgesi sınırların ötesine uzanan, bölgesinde lider, dünyada söz sahibi bir ülke konumuna geldi. Artık çok geniş bir coğrafyayı bağrımızda taşıyor, nerede mazlum, mağdur ve yardıma muhtaç varsa yardımına koşuyoruz. Bunlarla birlikte zat-ı halinizin yerel yönetimlere ne denli önem verdiğinin bilinciyle hareket ederek hem ulusal düzeydeki çalışmalarımızda hem de uluslararası işbirliklerimizde çizmiş olduğunuz istikamette ilerliyor ve sizden öğrendiğimiz belediyecilik anlayışını coğrafyamıza taşımaya gayret ediyoruz. İnşallah sizin liderliğinizde Türk dünyasıyla ve kardeş şehirlerle olan ilişkilerimizi daha üst seviyeye çıkaracak ve medeniyetimizin parlayan güneşiyle Asya'nın bozkırlarından Balkanlara kadar ayak bastığımız her yeri aydınlatmaya devam edeceğiz.
Türk dünyası Biliyorsunuz yetmiş yıl aradan sonra doksanlı yılların sonunda tekrar buluştu. Sovyetlerin dağılmasıyla birlikte uzak kaldığımız gönül coğrafyamızla yakın ilişkiler kurmaya başladık. Aradan otuz yıl geçti. Yani bir nesil yetişti. Dolayısıyla iki bin dokuzda temelleri atılan bugünkü Türk Devletleri Teşkilatı, o günkü adıyla Türk Konseyi ile beraber özellikle Türk devletleri arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi yönünde önemli adımlar atılmaya başlandı. Belediyeler, yerel yönetimler, Türkiye gönül coğrafyamızda Türk devletlerindeki tecrübelerini paylaşacaklar ve kültürümüzü, geçmişimizi yaşatarak, akıllı şehirler kurarak, çevreye duyarlı şehirler kurarak geleceği de birlikte inşa edeceğiz. Ben bu duygularla bir kez daha Türk Devletleri Belediyeler Birliği'nin çalışmalarında başarılar diliyorum. Başkan, değerli Konya Büyükşehir Belediye Başkanımızı tebrik ediyorum. Bugüne kadar görev yapan bütün kurucu başkanlara e, teşekkür ediyoruz. İnşallah yerel yönetimler, belediyeler, üye devletler el ele vererek ve Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs'ı da bu sistemin içine en kısa zamanda dahil ederek yolumuza kararlılıkla devam edeceğiz diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Allah'a şükürler olsun ki geçen yüzyılda ara ara ve özellikle anlaşmanın yapıldığı son yirmi yıldır da büyük bir ahenkle fasılaları telafi etmeye başladık. Kardeş coğrafyaların dost ve kardeş ülkeleri devletler hukuku bazında ilişkilerini sürdürürken, yerel yönetimler olarak da aramızdaki işbirliğini geliştirmeye yönelik çeşitli program ve projeleri büyük hızla yürütmeye devam ediyoruz. Türk Dünyası Belediyeler Birliği tespit edebildiğim kadarıyla dünyada benzeri olmayan bir kuruluş. Çok farklı ülkelerden yerel yönetimleri bir araya getiren, bilgi ve tecrübe paylaşımı, plan proje paylaşımı, fikir paylaşımı yapmak üzere ortak çalışmalar gerçekleştirmek üzere oluşturulmuş bir kuruluş. Bu kuruluşun sadece kısa vadeli amaçları gerçekleştirmek üzere ve sadece olağan gündelik işleri birlikte yapmak üzere değil de bir kültür ve tarih perspektifi üzerinden aynı inancı, ilkeleri, değerleri paylaşan ama farklı coğrafyalarda yaşayan, bunları müşahhas, farklı coğrafyalarda bunları müşahhas hale getiren bir toplumsal hayat ve şehir hayatı oluşturan fikirleri ve deneyimleri buluşturmak üzere kurulduğuna dikkat çekmek isterim.
Birliğimizin altıncı Genel Kurulu'nun hayırlı olmasını diliyorum.
Kuruluşundan bugüne Türk Dünyası Belediyeler Birliği çatısı altında hizmet veren tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Temelleri yirmi iki yıl önce atılan birliğimiz on dokuz yıldır da fiilen faaliyet göstermektedir. Bugün otuz farklı ülke ve bölgeden yaklaşık bin iki yüz üye belediyesiyle kocaman bir aile haline gelen birliğimiz, kendi alanında dünyanın önde gelen yapıları arasında yer almaktadır. Birliğimiz Balkanlardan Orta Asya'ya uzanan geniş bir coğrafyadaki dost ve kardeş belediyelerin aralarındaki işbirliğini geliştirmesine vesile olmaktadır. Yeni programlar ve projelerle etki sahasını genişleten birliğimizin ülkelerimiz, şehirlerimiz ve insanlarımız arasında güçlü köprüler kurmasından memnuniyet duyuyorum. Ayrı düşmemize yol açan hadiselerden çıkardığımız dersler bundan sonraki yol haritalarımızda bize en büyük rehberdir. Milli şairimiz Mehmet Akif şöyle diyor: Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Evet, bizler de hem geçmişte yaşadıklarımızdan hem bugün çevremizde olup bitenlerden ibret alarak hareket etmeliyiz. Kendi güvenlik ve refahları için tüm dünyayı ateşe vermeye hazır olanların karşısına ancak bu şekilde çıkarsak başarılı olabiliriz. Kardeşlerim, şayet bunu sağlayabilirsek önümüzdeki dönem Avrasya coğrafyasının dünyanın göz bebeği haline geldiğini hep birlikte görebiliriz. Farklılıklarımızın birlik ve beraberliğimizin itici gücü değil de fay hatları haline getirilmesine göz yumarsak bunun bedelini de yine hep beraber ödemeyi sürdürürüz. Değerli kardeşlerim, giderek etkisi artan küresel siyasi ve ekonomik krizler bu tür işbirliklerini daha kıymetli hale getiriyor. Türk Devletleri Teşkilatı ile Türk Dünyası Belediyeler Birliği nezdinde somutlaşan işbirliğimiz coğrafi, demokratik, ekonomik ve elbette siyasi kapasite olarak hepimize eşsiz fırsatlar sunuyor.
Atalarımız bir elin nesi var, iki elin sesi var diyor. Bu anlayıştan hareketle teşkilatımızın ve birliğimizin kapsamını, etkisini, derinliğini artırmak için çok daha fazla çalışmalıyız. Yeniden yapılanan küresel yönetim sistemi içinde ülkelerimizin hak ettiği yeri almasını ancak bu şekilde temin edebiliriz. Bunun için birliğimizin bilgi ve tecrübe paylaşımı, eğitim, kurumsal iletişim, kardeş şehirler, sosyal ve kültürel etkinlikler, çalışma ziyaretleri ve yayınlarla ortaya koyduğu faaliyetleri artırarak sürdürmeliyiz. Coğrafyamızın genişliği bu çalışmalar için engel değil, tam tersine eşsiz bir zenginliktir. Günümüzde İpek Yolu gibi kadim ticaret yolları dahi yeni karayolu ve demiryolu hatları inşa edilerek tekrar canlandırılmaya çalışılıyor. Anadolu'daki bin yıllık varlığı, altı yüz asırlık cihan hakimiyeti ve önümüzdeki sene yüzüncü yılını dolduracak genç cumhuriyetiyle Türkiye yüreğini sizlere sonuna kadar açmıştır. Ülkemiz tüm birikimini, imkanlarını ve potansiyelini sizlerle beraber kullanmaya hazırdır. Biz tüm bunları siyasi bir söylem olarak değil, kalbimizden kopup gelen bir hissiyat olarak ifade ediyoruz. Sizlerin de bize aynı duygularla yaklaştığınızdan en küçük bir şüphem yoktur. Biz belediyelerdeki çalışmalarımızı kalkınma yerelden başlar anlayışıyla yürüten bir kadroyuz. Burasını da birlik ve beraberlik yerelden başlar yaklaşımıyla daha büyük hedeflere, daha büyük vizyonlara doğru yol almamızı sağlayacak bir platform olarak kabul ediyorum. Türkiye Cumhurbaşkanı olarak bu doğrultuda attığınız her adımda yanınızda olacağımı da özellikle belirtmek istiyorum.
Birliğimizin altıncı Olağan Genel Kurulu'nun tekrar hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Genel Kurul toplantımızı onurlandıran Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz.
İlk Bosna coğrafyasında alanın ilk çalışması olarak görülebilir. Oradaki özellikle defin merasimi yapılıyor. Bu, bu binada hazırlıklar yürütülüyor ve o güne kadar kaç tane tespit olarak e, katkıda bulunduk. Karşı kardeş ilişkisi kurmasını gerçekleştirdik. Burada isimler var ama vaktinizi almayayım.
And also, you are from our bordership, so could you please to honor our